Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Popüler kız olma yolunda hız kesmeden devam ediyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bugün oyunun devamını oynayacağız. Siz çok istediniz. Yorumlara sürekli yazdınız.
Yorumlarda sürekli devam gelsin, devam gelsin, devam gelsin yazdınız. Biz de sizi kıramadık ve devamını getiriyoruz arkadaşlar.
Gerçekten çok heyecanlıyım. O zaman hemen oyuna başlayalım.
Gidiyor muyuz?
Hadi bas bas.
Ha tabii, tatlı birine benziyor. Nereye böyle diye sormuş bizi. Seni ilgilendirmez dedik. Çok havalıyız çünkü.
Evet arkadaşlar, ilkten böyle bir soğuk davranalım.
Çok havalıyız. Aşırı havalı. Havalı bir kız. Benimle kampa gitmek ister misiniz? Bak işte burada kalmıştık. Tabii ki isteriz diyoruz. Ve kampa gidiyoruz.
Ya tanımıyorum ben. Ya gerçekten iki tane tanımadığımız böyle arkadaşlar nerelere gidiyoruz? Devam et hemen. Kampa dair.
Kamp için arkadaşlar çok güzel elbiseler seçeceğiz.
Evet, bence şu yeşili seçelim. Sence?
Yeşili seçelim. Seçtik yeşili arkadaşlar.
Yeşil bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten kızımız turuncu saçlı, yeşil kostümü çok yakıştığını düşünüyorum ben.
Bir şey söyleyeceğim. Bence bir diğerini de deneyelim.
Ya hayır, bu ne ya? Çok çirkin abi. Üstündeki monta bak arkadaşlar. Bence hiç olmadı bu arada.
Bir şey söyleyeceğim. Sırtını korur, şapkasını korur. Bu soğuktan korur yani.
Ya <laughs> ya ne soğuğu, belki soğuk yok.
Yeşil biraz sanki... Yeşilin altı bak, altı şort giydi.
Ya ama yeşil daha güzel.
Bu soğuk. Tamam, nasıl istiyorsun sen?
Yeşil daha popüler kız gibi duruyor arkadaşlar.
Yeşil.
O yüzden yeşili seçiyoruz.
Mavi beyaz mı?
Hayır, <laughs> etek mi giysin kız?
Tamam, o zaman gidiyor muyuz?
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Arabada vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Bir de öne oturmuşuz.
Arabada yürüyoruz.
Ne diyor?
Burası çok ıssız. Hayır duramayız. Tabii ki duralım ve...
Durmamız lazım, işemem lazım diyor. Çişi gelmiş çocuğun.
Çişi gelmiş.
Ne yapacağız? Bence duralım yani.
Duralım.
Arabaya mı işesin çocuk? Ne yapsın? Hemen duralım.
Tamam. Tabii ki duralım.
Geldik kenara kenara çekti. Çocuk gidiyor.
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 Gidiyor. Nereye gidiyor acaba?
Tam gitsin.
Kız da ne diyor?
Neden bu kadar uzun sürdü? Bir saattir gelmedi arkadaşlar.
Belki de onu aramaya gitmeliyiz.
Bırakıp yola devam edelim. Bırakıp yola devam edelim.
Ya abi öyle şey mi olur?
Arabasını da alalım. Gidelim.
Hayır ya, bırakıp yola.
Ya orman çok ıssız, tehlikeli, korkunç.
<laughs> İyi de adam ya bak gece değil. Arama gidip arayabiliriz.
Arayalım.
Bence de arayalım.
Tamam, o zaman aramaya gidiyoruz. O zaman aramaya gidiyoruz.
Aramaya gidelim hadi.
Gidiyoruz aramaya. Bakın nereye? Aa, ayı çıktı karşımıza.
<laughs> Ayı çıktı kocaman.
Ayı çıktı karşımıza. Olamaz bir ayı. Hemen kaç, ölü taklidi yap.
Hemen kaç. Ölü taklidi yap. Kaçarsan ayı senden daha hızlı koşar. Ben çok zekiyim ya.
Daha hızlı koşar. Ölü taklidi mi yapacağız?
<laughs> Ölü taklidi yapmak daha mantıklı arkadaşlar.
Böyle. Nasıl yapılıyor? Sen de yap ölü taklidi. Ya yapamadın ölü taklidi.
<laughs>
Bakalım bu kız yapabilecek mi? Yapıyor muyuz?
Ölü taklidi yapıyoruz.
Ölü taklidini yapıyoruz arkadaşlar.
Ölü taklidi yaptık. Ay Allah'ım inşallah yemez.
Kokluyor. Kokluyor, dur. Kokluyor.
Yerse oyunun sonu.
Aman tanrım. Kaçtı.
Tamam kaçtı, yes.
Oraya gidiyor.
Arkadaşlar kızımız kurtuldu, gördüğünüz gibi kaçıyor kaçıyor, ayı gördüm diyecek herhalde. Ah.
Onu hiçbir yerde bulamadım diyor kız. O zaman aramaya devam edeceğiz ya da polis arayacağız.
Polisi arayalım. Eğer bir kere bulamadıysak bence polisi arayalım.
Ya zaten gittik de görmedin mi? Ayı kovaladı, çakal, it, her şey ne varsa orada her şey kovaladı bizi.
Arkadaşlar aynen ya, bence de polisleri <laughs> çağırmamız gerekiyor.
Polisi çağıralım. Polisi çağırmamızın zamanı geldi.
Evet.
Polisi arayalım abi.
Ya bir şey söyleyeceğim, bu nasıl popüler bir kız ya? Gerçekten şu belalara bakar mısınız? Böyle şey mi olur?
Kayıp ihbarında bulunduk.
Polis.
Polis geldi. Polis geldi.
Allah iki araba. Ben söyleyeyim polis amca, ileride ayı var. Siz olun, dikkat edin.
İleride ayı var. Polis dikkat et.
<laughs> Arkadaşlar ormandan eve geldik biz. Şuna bakar mısınız?
Adam haberlere çıkmış kayıp.
2 gün geçti, 2 gün geçti.
<laughs>
Bir şey yapamıyoruz. Bu çocuğu senin bulman lazım ya. Bu çocukla işte bak arkadaş olacaksan çok mutsuz bir planın var mı diyor. Tanıdığım biri, dahi birisi ona var.
Bir şey yaptıracağım. Klon yaptırmak çok mantıklı değil bence.
Of, ben çok yoruldum.
Klon yaptırsa adamın klonu ne işe yarayacak? Hiçbir işe yaramayacak tabii ki.
O zaman zaman makinesi yaptıralım.
Zaman makinesi yaptırmaya gidelim.
Hadi zaman makinesi yaptıralım.
Zaman makinesi varmış arkadaşlar.
Kim var bu okulda?
Böyle bir şey yok.
Kim zaman makinesi yap? Ya okulda hangi okulda zaman makinesi yaparlar?
Bilmiyorum hiç. <laughs>
Yok öyle bir şey. Yalan dolan hep.
Arkadaşlar geldik. Hey, zaman makinesi yapabilir misin?
Zaman makinesi yapabilir misin dedi. Evet yapabilirim ama bana yararı ne diyor? Zaman makinesi yaparsan sana...
Bir öpücük veririm.
Aa,
Bir kız arkadaş ayarlarım.
ben öpücük öpücük vermem.
<laughs> Ben bir açıklama yapıyorum. Tabii ki de öpücük vermeyeceğiz arkadaşlar. Bir tane buna göre kız arkadaş ayarlamak daha mantıklı değil mi? Öyle popüler kızsınız diye herkese kendinizi öptürmemeniz gerekiyor.
Ya bu çocuk... Hayır bir şey söyleyeceğim. Hangi lisede hangi çocuk zaman makinesi yapabilir? Getirin bana o çocuğu hemen yaptıralım ya. Böyle bir iş mi olur?
Tamam, sakin ol.
Neyse.
Bir kız arkadaş ayarlayalım diyorum.
Ayarladık.
Bakalım kim ayar...
Hadi bakalım. Iy.
Hatırladın mı bu kızı? Partiye çağırmamıştık biz bu kızı.
Çağırmadık mı bunu?
Allah öpüştü.
Çok sevimli bir çıkı.
<laughs>
Öptü. Yaptı. Gitmek istediğin zamanı seç diyor. Yapmış ya, hemen geldik baksana, yapmış yani.
Ben inanamıyorum gerçekten. Bir öpücüğü aldı. Bir tane kızı bulduk, hemen zaman makinesi <laughs> yapıyor.
Hemen zaman makinesi yaptı böyle anında şak diye patan.
Ben böyle bir şey görmedim. Diyor ki 2 gün önce dönmek isterim. 100 yıl sonrasını biz buraya ne için geldik? 100 yıl sonrasını görmek için mi geldik?
Evet, 100 yıl sonrasına gidelim.
Hayır ya, ne 100 yıl sonra?
Gidelim 100 yıl sonrasına arkadaşlar. 100 yıl sonra ne yapalım?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim de 100 yıl sonra sen yaşıyor bile olmayacaksın yani.
Savaşları durduralım. Ya da dur bakalım bahis oynarız.
Ya ne diyor arkadaşlar, ben gerçekten abimle o kadar sıkıldım ki.
Futbol maçına iddia oynayalım.
O kadar sıkıldım ki sen de 2 gün önceye dönelim de şu adamı bulalım artık ya.
Tamam. O zaman 2 gün önce dönüyoruz.
Evet hadi bas.
Döndük.
Bakalım arkadaşlar nereye gidiyor? Işınlanacağız.
Anam gitti.
<gasps> Vallahi. <laughs>
Başarılı, çok başarılıyız ya.
Devam. İşe yaradı. Gelecekten döndüm. Evet şu an arkadaşlar biz bu kızız ve gelecekten dönmüş halimiz bu.
Evet, durmamız lazım. İşemem gerek diyor. Bakalım nasıl kaybolmuş. Tabii ki ama seninle geleceğim diyeceğiz ya, hayır duyamayız diyor.
Hayır duramayız demeyeceğiz. Adam yoksa arabaya işer, çok kötü şeyler olabilir. O yüzden tabii ki ama seninle geleceğiz.
Seninle geleceğiz.
Evet güven bana abi.
Tabii ki ama seninle geleceğiz. Dedim bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bana güven dedim de biz de bu adamla kaybolmayalım sonra. Ben... <laughs>
Kaybolursan kaybolursun. Ben hiç gelmem peşine. Orman var. Ormanda canavarlar.
Evet gidiyorlar.
Ana bu ne?
Allah! Palyaço geliyor.
Palyaço zombi.
Ben sevmiyorum. Hayır gerçekten çok korkuyorum.
Palyaço zombi. Bu da ne dedi? Allah, şeye düşmüş bu.
Çukura düşmüş.
Çukura düşmüş.
İmdat. Güçlü oluyor. Çıkmasına yardım et.
Güçlü ol.
Yardım çağır.
Ya nereye yardım edeceğim?
Çıkmasına yardım et.
O kadar güçlü müsün sen?
Ya yardım et.
Hayır, yardım çağıracağız.
Yardım mı çağırsak ya?
Ya yardım çağıracağız. Beni dinlesene ya. Yardım çağır.
Tamam yardım çağır diyoruz arkadaşlar. Polis gelsin çıkarsın artık.
Bak ambulans geldi, polis geldi, herkes geldi.
Bir şey söyleyeyim mi? Büyük ihtimalle çıkmasına yardım et deseydik biz de içine girecektik değil mi abi?
Evet. Hayatımı kurtardın. Çıkmak ister misin diyor bana.
Ya bu ne ya? Her gelen de bize önüne çıkmak ister misin <laughs> diyor.
Başkasını seviyor musun sen? Seviyor musun? Burada itiraf et.
Sevmiyoruz. O sevmiyorum, sevmiyorum.
İtiraf et.
O partideki çocuk bizi aldattı çünkü onu ben kovdum.
O zaman çok isterim diyeceksin. Çok isterim diyeceksin.
Çok isterim.
Çok isterim dedik.
Gerçekten çok isterim. Bakın ben bir şey söyleyeceğim.
Anlaştık.
Düzgün bir çocuğa benziyor bu. Biraz hani böyle, böyle kafası almıyor ama gerçekten düzgün bir çocuğa benziyor. Devam.
Bakalım.
Şimdi randevu date'e çıkıyoruz. Ne giyeceğiz? Bakalım bakalım.
Bence böyle devam edelim.
Hayır ya, böyle devam edilir mi? Ben pembe Elbiseyi denemek istiyorum.
Devam edelim gitsin.
Hadi dene bakayım.
Pembe elbise.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten şahane oldu. Ben buna tamam diyorum. Sen ne diyorsun?
Pembe mi diyorsun?
Pembe diyorum, siyah denemeye hiç gerek yok.
Bence yeşil kalsın.
Zaten ya Allah aşkına ormana gittiğimiz çocukla zaten beraber gittik ormana.
Yeşil kalsın. Biraz işte ormana gittiğimiz elbiseyle onunla tanıştık ya, diyecek ki ya ne güzel aynı elbiseyi giymiş diyecek.
Adam gördü bir
Bak nasıl mutlu olacak.
diyecek ki ay ne kadar pasaklı, ormana gitti elbiseyi giymiş.
Tamam o zaman pembe giyiyoruz.
Pembeyi giydi, şu randevuya gidelim ya.
Devam ediyoruz. Gidiyoruz.
Oo, güzel bir yere geliyoruz yalnız.
Kafede oturduk. Geç kal.
Geç kal.
Ha, bir centilmen olsa erken gelirdi.
Aa.
Beklemeyip eve dön, bir şans ver.
Gerçekten bir şey söyleyeyim, centilmen olsaydı gerçekten erken gelir. Ama belki otobüs gecikti, bir şey oldu arkadaşlar.
Demek ki centilmen
O yüzden ben bir şans daha vermek istiyorum. Gerçekten bir şans daha verebiliriz.
verdik. Sen ne diyorsan o.
Verdik. Adam düzgün bir çocuğa benziyor.
Yağmur çünkü.
Yakışıyor.
Çiçek getirmiş.
<gasps> Çiçek getirmiş.
Sarı papatya. Ne o? Sarı. Ya dikenli bir çiçekten içeri geçiyorlar.
<laughs> Hadi içeri geçelim. Geçelim canım, geçelim.
Neresi? Star Sox diye bir kafeye gelmişler.
Arkadaşlar palyaço.
Starbucks'ı Star Sox yapmışlar. Dandik kafe. Çakma.
Palyaço diyorum. Palyaço gelmiş hala bana kafe diyor.
Palyaço gelebilir. Ne var? Palyaçolar her yerde var.
<laughs> Ne diyor?
Beni sevdiğini biliyorum. İstersen öpebilirsin.
Ay sapık çıktı adam gerçekten.
Ciddi mi bu? Kendini beğenmiş.
<laughs> Gerçekten bir şey söyleyeceğim.
Bence çok beğenmiş. Bir şey yok. Kibarca hayır diyelim.
Kibarca hayır diyelim.
Bay bay. Güle güle diyelim.
Hayır, hayır yani. Bas bakalım.
Güle güle diyelim, bitirelim. Kibarca hayır de. İstemem. Lütfen git.
Gitsin ya.
Özür dilerim. Özür dilerim dedi.
Ay nasıl ağlıyor.
Ağladı gitti.
Nasıl ağlıyor.
Tamam bay bay.
Aha.
Ana hesap.
Hesabı da bize kilitledi. Gördün mü? Gördün mü?
Yeterli param yok. Bulaşık yıkamayı teklif et, ödeme ve kaç.
Öyle şey mi olur?
Bulaşık yıkamayı teklif et.
Bulaşık yıkamayı teklif edelim arkadaşlar.
Bulaşık yıkamayı teklif ettik.
Çünkü ödeme kaç dersek şimdi popüler kızlar da
Ay bulaşıkları yıka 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 bitmedi. Yıka yeterli gidebilirsin. Sonunda. Bitti artık arkadaşlar.
gidiyoruz. Bitti. Paramızı da ödedik.
Bitti. Bu kadar yeter.
Gidiyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlı bir yerde kaldık gerçekten ama videonun sonuna geldik maalesef. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın ve like atın ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.